Geldiniz arkadaşlar, sizlerle beraber kardeşimle bu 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 diye tutkaldan slime yapacağız. Böyle hiçbir renklendirici kullanmadım. Bu kendi e, tutkalın rengi arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel böyle. Biz slime'ımızı e, borak, bir dakika bir tane böyle boraklı suyumuzu hazırladık. Normal su. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karıştır bakalım. Evet, biz slime'ımızı yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tut. Evet, şöyle kardeşim tutuyor da ben tutayım. Şöyle gerçekten çok güzel ve e, süper bir slime oldu. Evet, şöyle yakınlaştırmak gerekirse. Şimdi arkadaşlar ben bunu tamamını yoğurayım yoğurayım. Sizlerle beraber hazırını oynayacağım. Evet arkadaşlar, e, slime'ın sonucu bu. Gerçekten hiçbir katkı bulunmadı. Ne boya attım ne de e, tutkala bir şey kattım. Yani boya falan katmadım. Tutkalın kendi rengiydi. E, gerçekten tutkalın kendi rengi olması da mavi olması da benim işime çok yaradı. Hem renk de kullanmadık. O da çok iyi oldu. Birazcık elinize yapışıyor arkadaşlar. O da ilk kademede olduğu için slime elinize alışması gerekiyor arkadaşlar. Birazcık yapışacak tabii ki de. Slime bu. Hangi slime yapışmıyor ki elin? Şöyle göstereyim. Bayağı büyük oldu yalnız arkadaşlar. O tutkal bayağı büyük yaptı slime'ı. Ee, içeriden sesler geliyorsa gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bu, bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Böyle. Tutkalı da göstereyim size. Tutkalım bu arkadaşlar. Gerçekten almak istiyorsanız alabilirsiniz. Bu bu. Jel yapıştırıcı, jel glue. <clears throat> Ee, gerçekten çok güzel bir marka. Ceren Kırtasiye'den aldım ben bunu arkadaşlar. Ve gerçekten çok güzel. Bakın tutkalın kendi rengi zaten. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Şöyle. Elinize yapışacak tabii ki de arkadaşlar. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bu slime'ı oynamanız için hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Gerçekten çok güzel. Ben bu tutkalı arkadaşlar beş liraya aldım. Bayağı bir güzel yani. Bayağı da bir güzel büyük bir slime çıktı. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.